Kafeinin cilt bakımındaki faydaları oldukça çeşitlidir. İşlevleri, antioksidan özellikleri, cilde olan uyarıcı etkisi, selülit önleyici özellikleri, U V hasarına karşı koruma sağlaması ve saç büyümesini teşvik edici potansiyeli üzerine dayanmaktadır. Kafein güçlü antioksidan özelliklere sahip bir bileşik olarak serbest radikalleri temizleyerek cilt yaşlanmasını önleyebilir. Aynı zamanda cilde uygulandığında kan damarlarını daraltarak gözaltı şişkinliğini azaltabilir ve cildi sıkılaştırabilir. Selülit önleyici ürünlerde sıkça kullanılan kafein, hücrelerde aşırı yağ birikmesini engelleyebilir. Kafein ayrıca U V radyasyonuna karşı hücre koruması sağlayarak cildin fotoyaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Bununla birlikte bazı çalışmalar kafeinin A T R proteinini bloke etmeye yardımcı olabileceğini, dolayısıyla cildi U V hasarına karşı koruyabileceğini ve sonuçta cilt kanseri riskini azaltabileceğini öne süren potansiyel bir açıklama ortaya koydu. Saç büyüme ürünlerinde kullanılan kafein, saç foliküllerini uyararak saç büyümesini teşvik edebilir. Son olarak kafein diğer cilt bakım ürünlerindeki bileşenlerin daha derinlere nüfuz etmesine yardımcı olarak etkinliğini arttırabilir.